Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kombideki olası su kaçakları ile ilgili video çekeceğim. Bu kombimiz Buderus G B sıfır altmış iki marka. Bosch'lar da aynı bu şekilde. Şimdi nerelerden kaçırılır? Bunu öğrenmek için şurayı bir sökün arkadaşlar. Altta iki tane vidası var. Ee, sonra bu ön bölmeyi aşağıya aldıktan sonra üstteki kapağı çıkarıyoruz. Onun da burada vidalar vardı. Bakın söktüm. Şu kapağı da buraya koydum. Daha sonra şöyle bir gözlemleyin. Şimdi yazıyorsunuz su kaçağım var diye ama kapalı kutu. Şimdi buralara bakın. Bakın şuralar şöyle ıslanmış. Şurayla göstereyim. Şöylece ıslanmış. Şu bağlantı yerlerine baktım. Yukarıdan bir kaçak yok. Bakın şöyle bir kaçak yok. Geldik buralara baktım. Şuralardan da bir kaçak yok. En son geliyorum şuraya. Buradan da bir kaçak yok. Şöyle alt taraftan şurayı takip ettim. Bakın suyu açtım. Buradan plakalı eşanjörün bağlantı olduğu yerden şıp şıp damlıyor. Plakalı eşanjörün dışarıya doğru da e, patlama olasılığı yüksek. Contadan da yapabilir. Şimdi söktükten sonra belli olacak o. Bunun, e, bunu sökmeden önce altta bulunan kombiye giden soğuk su, şu elimi de göremedim. Soğuk su vanasını kapatıyorsunuz. Daha sonra sıcak su çeşmesini açıyorsunuz. Musluğu, doldurma musluğunu şuradan açıyorsunuz. Sırayla gidiyoruz bak. Bu vanayı kapattık. Sıcak su çeşmesini açtık. Doldurma musluğunu açtım. Neden? Kombinin içindeki su boşalsın diye. Çünkü buradan söktüğümüzde su gelmesin diye. Hafiften şöyle bir gevşeltin bakın. Şöyle vidası var burada. Ee, Buderus'larda tek sol tarafta bu vida. Sağ tarafta da iki tane tırnak var. Tırnak buraya geçiyor, iki tırnak. Sonra buradaki vidayla vidalıyoruz. Diğer kombilerde de buradan karşılıklı iki tane vida var. Zaten buradan görürsünüz. Şimdi soldaki vidayı hafiften gevşeltin bak. İyice açmayın. Çünkü buradan bir havasını alsın. Ee, bir su boşaltımı olacaktır. Sonra su içindeki boşalacaktır. Boşaldıktan sonra yavaş yavaş bakın. Gevşelttim bakın. Birden şarp diye çıkartmıyorum. Musluğumuzdan su akıyor şu anda. Şu an su genleşme tankının içindeki su boşalıyor.
Daha önceki videolarımızda göstermiştim. Genleşme tankını hava basarken de aynı yöntemi izliyoruz. Tam burayı sökmüyoruz. Alttaki vanayı kapatıyoruz, su giriş vanasını. Doldurma musluğunu açıp sıcak su çeşmesini açıyoruz. Buradaki hava, su boşalıyor. Daha sonra havamızı basıyoruz. Çünkü içeride bu suyun ne kadar yer kapladığını bilemiyoruz. Çoğumuz sürekli basınç eksildikçe su basıyoruz çünkü. Ee, su bastıkça da az bir yer kalıyor belki şurada. Bu suyu boşaltmadan da hava basarsanız tekrar e, kısa bir süre sonra basıncınız çalışınca artar, durunca azalır gibi sorunlar da meydana gelebilir. O yüzden suyumuzu boşaltıyoruz önce. Şöyle gevşelttim bakın. Neden? Buradan hava alıyor şu anda. Hava alınca da oradan boşalıyor. Biraz sıkalım şunu. Böyle boşalıyor. Şimdi suyumuz boşala dursun. Ben size göstereyim nerelerden kaçırır. Bu motor bloğunun birleştiği yerden kaçırabilir suyumuzu. Plakalı eşanjörün kendisinden veya contanın olduğu yerden kaçırabilir. Diğer e, yerlerden kolay kolay kaçırmaz bu o-ring bağlantı yerlerinden. Şu şekilde soketlerin olduğu yerlerden kaçırmaz. Başka nereden kaçırır? Şu bakır boruların birleşim yerlerinden, gördünüz mü? Bu buradaki contalar zamanla gevriyor ve su kaçağı meydana geliyor. Başka buraya giden sadece bu var. Ee, ana eşanjörden olabilir. Ana eşanjörün içinde bir e, kaçak olabilir. Zaten üst tarafta görürsünüz geldiği yeri. Başka genleşme tankının bu birleşim yerinden kaçırabilir. Ama şu anda burada herhangi bir kaçak yok. Oksitlenme var ama kaçak yok. Kısaca kaçaklar bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bazen bu basınç üç bar emniyet ventili bundan kaçır, kaçırabiliyor. Yani açmadan bilemezsiniz dediğim gibi. Önce açacaksınız, sonra kontrol edeceksiniz. Dediğim gibi buradaki musluğu e, kapatıyorsunuz ama sıcak su musluğunu açın ki buradaki musluk bazen aşağıdaki şöyle alttaki giriş vanası e, kapattığınızda kaçırabiliyor vanadan. Kaçırırsa da buraları ıslatırsınız. Önce bir sıcak su çeşmesini her halükarda açık bırakın. Bakın şöyle burayı yaptıkça geliyor. Gördünüz mü bu tarafa? Çünkü bunun bir tarafında vida var. Diğer tarafı iki tane şöyle tırnak var.
Şöyle çekin kendinize doğru. İşte böyle gelecektir. Şimdi burada kaçak nereden meydana geliyor? Şuradan bakın. Gördünüz mü? Kaçağın olduğu yeri. Şuraya çekelim. Bakın buradan kaçak olmuş. Şuradan kaçırmış. Kaçakların olduğu yer buralar. Yani bu plakalı eşanjörümüz değişecek. Kaynak olmuyor. Ne oldu bir yutkundum. <laughs> Değiştir <laughs> değiştireceğiz. İnternetten de bakabilirsiniz bunların fiyatlarını. Ee, şuraları bir sileceğim. Şimdi suyu içine dolduracağım. Bir bırakacağım bakalım. Bakın şu zaten buralarda çizgisini kaydırmış buradan. Evet. Plakalı eşanjörümüz geldiğinde aynı şekilde yerine takılacak buradan. Contaları göstereyim hemen size. Contalarımız da bu şekilde. Bakın yerlerinde contaların. Bazen bu contalar da gevriyor. Ondan da kaçırabiliyor. Şuradaki contalarımız. Ama bunda contadan bir kaçırma yok. Buralarda zaten şu şekilde bakın su olmuş. Bu kaçak ne olur? Alttan zaten belli olur. Kombinin altından gelir. İlerleyen zamanlarda da buralarda da paslanmaları neden olur. Bakın buralar çürütür komple. Arkadaşlar plakalı eşanjörümüzü söktük. Kaçırıp kaçırmadığını anlıyoruz zaten. Buralar oksitlenmiş de kesin emin olmak istediniz. Nereden geliyor bu su? Şimdi şuralara bakın şöyle bir conta koyayım ki üstüne elini de bas tutacak. Ki buraya ben hava basacağım. Şuradan. Buraya basınç yapınca buradan su çıkacak. Ee,
Patlak olan yeri tespit edeceğiz.
aynen de. Yerindeyken kaçırır. Buradayken serbestteyken akmaz buradan. Niye? Çünkü plakaların içi basınç olmadığından, açılmadığından su kaçırmıyor. Şimdi bakacağım. Şöyle koyalım bunu da. Şöyle hava basacağım buraya. Aynen böyle.
Çıktı ya işte bak.
Evet, yaklaştır bakayım.
Çıktı çıktı. İşte buradan çıktı bak.
Bakın şuradan su geliyor bakın. Gördünüz mü? Aynı bu şekilde. Patlak yerimiz orası.